Türkiye'de balıkçılık ne durumda? Böyle bir şehirden uzaklaşma, insanın kendine dönmesi, böyle daha dingin bir havaya çeviriyor insanı. Amatör balıkçılık yapan kişi tek başına bir hobiyle yetinmiyor. Aynı zamanda kampçı olabiliyor, aynı zamanda offroad yapabiliyor, aynı zamanda scuba yapabiliyor. Balıkçılıktaki çevre bilinci yeni yeni oturmaya başladı. Amatör balıkçılıkta balık bitmez.
Rıdvan abi hoş geldin öncelikle.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Bu yayınlardan sonra sizi daha da tanımak istedik aslında. Hani bu kadar bilgi, bunca yıllık tecrübe nasıl başladı, nereden geliyor? Bize biraz kendinizi tanıtır mısınız?
bin dokuz yüz seksen dokuz yılında kısık balıkçılık maceramızın başladığı dönem. O zaman yakınlarımız bu şirkette çalışıyordu. Onların vesilesiyle başladı bu serüven. Kısık Balıkçılık firmasının neredeyse bütün birimlerinde çalışmış birisiyim. En uzun süre diyebileceğimiz nokta toptan operasyonu oldu. Anadolu'nun yaklaşık elli vilayetinde çalışma yaptım bölge temsilcisi olarak. iki bin yedi yılından bu yana da Karaköy mağazayı yönetiyorum. Bu şekilde devam ediyoruz.
Kısık Balık'ı da bir sizden dinlemek isteriz. Yani en eski çalışanlardan birisiniz sonuçta. Tarihi, geçmişi, nasıl doğdu Kısık Balık markası?
Kısık Balıkçılık firması bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında şirketimizin halen yönetim kurulu olan Ali Kısık tarafından kurulmuştur. Şirketin orijini hırdavat, lüks hırdavat dediğimiz çeşittir aslında. Tahtakale'de kurulmuş bir şirket. Daha sonrasında Mehmet Bey'in şirkete dahil olmasıyla beraber aile şirketi genişlemeye, ithalat markaları oluşmaya başlayınca işin çehresi değişti ve daha büyük bir boyut kazandı. Şu anda yaklaşık yetmiş doğrudan çalışanımız, iki yüz civarında da hizmet aldığımız insan var. Bunların neredeyse yüzde otuz yüzde otuz beşi kadın çalışandan oluşuyor. Dışarıdan hizmet alımı yaptığımız özellikle hazır takım noktasındakilerin neredeyse yüzde doksanı kadın çalışandan oluyor. Bu konuda ciddi bir pozitif ayrımcılığımız var. Şirket olarak kendi mekanı olan yerlerde özellikle çalışmaya ağırlık veriyoruz. Yani birçok mülk, kendi mülkleri, aynı zamanda inşaat yatırım işleri de yapıyor firmamız. Kısık Balıkçılık şu anda Türkiye'de bu sektörün lokomotifi diyebileceğimiz bir şirket. Yaklaşık altmış tane ithalatçısı olduğu ulusal marka var. beş civarında da kendi patentli markaları var. Alba gibi, Erma gibi, Bando gibi, Rems gibi. Bunlar da profesyonel olarak satışa sunduğumuz ürünler. Yaklaşık on tane ülkeye ihracat yapıyor firmamız. Bunların arasında Doğu Bloku, eski Doğu Bloku ülkeleri var. Arap ülkeleri, Körfez ülkeleri var. Yunanistan, Bulgaristan, Romanya, Ukrayna, Rusya gibi. Hatta şu anda ciddi bir miktar Amerika'ya ürün satıyoruz. Belki Türkiye'de ilk bu. Zaman zaman İtalya'ya, zaman zaman İsveç'e, zaman zaman Fransa'ya da ithalat, ihracat yapıyoruz. Bu konuda ürünlerimizin o bölgelerde de beğeni görmesi bizi mutlu ediyor. Yani bir ürünü ithal etmek kolay ama yurt dışına satabilmek oldukça zor. Onun için ihracatı biz önemli görüyoruz. İleriki safhada ihracat noktasında daha böyle farklı çalışmalarımız da olacak.
Aslında kısık balığın sektörel olarak çok etkili olduğunu görüyoruz. Peki kısık balık dışında tüm Türkiye'deki amatör balıkçılık ve genel balıkçılık sektörü hakkında bir şey söylemek ister misin? Nasıl yani? Şu an ne durumda?
Amatör balıkçılık Türkiye'de bir gözlemimiz var bizim. Kriz zamanları dediğimiz zamanlarda daha yükselme eğiliminde. Yani nedir? Mesela bin dokuz yüz doksan dokuz çok acı bir deprem yaşadık. O dönemde Türkiye'de balıkçılık pik yapmıştı. Şu anda gene o dönemi görüyoruz. Yani pandemi döneminde olmamıza rağmen, hafta sonları kapalı olmasına rağmen sektör kendinden çok bir şey kaybetmedi. Çünkü çok fazla miktarda şu an izinde olan, boşta olan insan var. Bunlar da zamanını bu şekilde geçiriyor. Üzücü ama maalesef sektör açımdan da bir avantaj olarak görüyorum bunu.
Peki amatör balıkçılığın bu zor zamanlarda aslında bir belki terapi gibi insanlara iyi gelen bir yanı olduğu için de artış olduğunu düşünüyor musunuz?
Amatör balıkçılık normal zamanlarda da bir terapi. Böyle bir şehirden uzaklaşma, insanın kendine dönmesi, böyle daha dingin bir havaya çeviriyor insanı. Rahatlatıcı bir aktivite. Aileyle de yapılabiliyor, tek başına da yapılabiliyor. Bir de çok fazla bütçe gerektirmiyor. Ama bizim gözlemlerimizden birisi de amatör balıkçılık yapan kişi tek başına bir hobiyle yetinmiyor. Aynı zamanda zıpkıncı olabiliyor, aynı zamanda kampçı olabiliyor, aynı zamanda offroad yapabiliyor, aynı zamanda scuba yapabiliyor. Bu hobilerin birçoğunu yapıyor. Belki balıkçılık daha ağır basıyor ama bizim böyle bir gözlemimiz var. Dolayısıyla şirketin profilinde de buna göre bir değişiklik oldu. Nedir? Mesela kampçılığa da ağırlık vermek durumundayız şu anda. Kamp noktasında da bizden ihtiyaçlarını tamamlayabiliyor insanlar. Zaten Cressi marka bir ürünümüz var. İtalya'dan alıyoruz. O da dalışla ilgili önemli bir marka. O da e, yüzücüye, skubacıya, serbest dalıcıya ve zıpkıncıya hitap eden bir marka. Artı yerli üretim yaptırdığımız ürünler var bu konuda. Onun için açık alanda yapılan sporlara şimdi ciddi bir eğilim var. Biz de bu noktada insanlara farklı ürünler sunuyoruz ve sunmaya devam edeceğiz.
Bu amatör balıkçılıkla ilgili aslında yurt dışında farklı trendler oluşuyor. Türkiye bunun neresinde? Hani yurt dışında bu avla bırak ya da daha sportif bakış açısı Türkiye'ye geliyor mu? Yoksa hala yakalanacak av özelinde mi bakılıyor bu iş?
Öncelikli olarak Türkiye'yi bir süzmek lazım. Şu anda Türkiye'de bakanlık verilerinde net amatör balıkçı sayısı bilinmiyor. Belge alan sayısı biliniyor ama o tam net bir ışık vermiyor. Çünkü şu anda kaymakamlık kanalıyla verilen belgelerin bir zorunluluğu yok. Ama bizim tahminimize göre bir ile üç milyon arasında bir amatör balıkçı olduğunu düşünüyoruz biz. E, ama bunun aktif kısmı ve pasif kısmı, yani aktif olan kısmı milyonun üzerinde olduğunu tahmin ediyoruz. Yani bu insanların tamamının takımı var. Ama tatlı su takımı, ama deniz takımı, ama birden fazla. Ama aktif sayısı bunun bir milyon civarında. Şu anda Türkiye'de balıkçılıktaki çevre bilinci yeni yeni oturmaya başladı. Bunda tabii videoların, devlet kurumlarının ve bizim gibi firmaların bir miktar katkısı var ve olacak. Yakala bırak noktasında Türkiye'de sportif balıkçılığı biz destekliyoruz. Ona göre ürünler de temin ediyoruz. O konuyla alakalı yüzde yüz netice alabilmiş değiliz. O konuda kendimize biz öz eleştiri yapacak olursak. Hala Türkiye'de amatörce tuttuğu balığı satmak isteyen, bu işi sadece gelir kapısı olarak gören belli bir kitle var. Zaman yasaklarına uymayan, zaman yasakları dediğimiz mesela otuz bir Mart tarihinde turna avının yasak dönemi bitti, serbest oldu. Bu döneme kadar süre kapalıydı.
Bu dönemi tatbik etmeyen insanlar oluyor maalesef. Bunlara her ne kadar devletin yetkili birimleri müdahale etse de tam yüzde yüz başarılı olamıyoruz. Çünkü çok geniş şeritlerimiz var. Hepsine bu biraz insanların bilincinin oturmasıyla alakalı. Ama bir gelişme var mı? Var. İyiye doğru bir gidişat var mı? Var. Daha da iyi olacağını biz düşünüyoruz ve bununla alakalı da her röportajımızda, müşteriyle olan ilişkilerimizde, videolarımızda üzerine basa basa söylüyoruz ama bir noktaya kadar. Dünyada bu sistem çok oturmuş durumda. Balığı et olarak görmüyorlar. Balığı bir sportif yaşam şekli olarak görülüyor ve oradaki otoritenin de ciddi bir baskısı var bu noktada. Türkiye'de de bir otorite var ama uygulama noktasında bir takım sıkıntılar var. Dolayısıyla yakala bırak balıkçılığı çok fazla oturmuş durumda orada. Envai çeşit balıkçılık yapılıyor ama örnek olarak söyleyeyim, Antarktika'da balığa gidiyorlar ya da Madagaskar'da balığa gidiyorlar insanlar. Bizim Türkiye'den de gidenler var. Tuttukları balığı alıkoyamıyorlar. Yani çünkü oradaki hedef o balığı tutturmak, videosunu, fotoğrafını çekip geri salmak. Yani bize çok ters gibi görünen bir şey. Oysa ki dünyada bu sistem oturmuş durumda. Çünkü oradaki ana hedef o balığı tutup mutfak aşamasına taşımak değil. O balığı tutturmak. Binlerce dolar para harcıyor insanlar. O noktaya taşıyorlar kendilerini. Dolayısıyla bizim ileriki safhada Türkiye'deki balıkçıdan da beklentimiz bu. Bunu yapanlar var mı? Var. Hala bizim tekneden balık tutup e, kağıt bardağını suya atan, sigara izmaritini suya atan, e, pet şişesini suya atan insanlar var. Azalmakla beraber e, hala yaşıyoruz bunları ama inşallah ileriki safhada bunları görmeyeceğiz. Mesela orada birçok ülkede rapalanın altındaki iğne sayısı teke düştü. Bizde hala üçlü iğne. Hatta bizden dörtlü iğne isteniyor şu anda. Bizde mesela şu anda bir kişi dört takımla avlanabiliyor. Altı adedin üzerine geçmemek kaydıyla takımı. Bu çaparide esneklik gösterebiliyor. Bizde şu anda bir günlük balık tutma limiti beş kilo. Fakat bir balık beş kilodan fazlaysa onu tutabiliyorsun. Hatta onu esas alıp geriye kalan dört kiloyu da size tamamlamanıza müsaade ediyorlar. Bunun bu şekilde tatbik ediliyor ama bu kurallara da maalesef riayet edilmiyor. Kimi zaman bakıyoruz bir kişi altmış tane balık tutuyor. Bu sefer tabii bu amatör balıkçılıktan çıkıp profesyonele dönüyor. Yani ticariye dönüyor. Sürdürülebilir balıkçılık açısından, ileriki popülasyon açısından da bir ciddi sıkıntı yaratıyor. Ama neticede amatör balıkçılık dediğimiz noktada ne kadar av yaparsanız yapın, bu trol baskısı kadar, gırgır, voli baskısı kadar bir baskı oluşturmaz. Amatör balıkçılıkta balık bitmez. Ama biz gene de kurallar neyse ona riayet etmek durumundayız. O noktada da biz insanları bu şekilde uyarmaya devam edeceğiz.
Peki amatör balıkçılığa davet etmek istediğiniz bir kitle var mı? Çünkü anladığım kadarıyla olabildiğince farklı insan gruplarına yayılsın istiyorsunuz. Kimler gelmeli buraya?
Türkiye'de amatör balıkçılık yapanların profiline bakacak olursak her gelir seviyesinden insan var. Her meslek kriterinden insan var. Nerede eksiklik var derseniz genç kitleyi bu işin içine katamıyoruz. Ama onun da bir takım gerekçeleri var. Ne var? Bir defa düzgün bir geliri yok o insanların. Aileyle beraber yaşadıkları için. Bu kitle kim? Yani bugün on yaşla yirmi beş yaş arası olan kitle. Daha çok bunlar tabii bilgisayarla doğdular. Cep telefonuyla büyüdüler. Ve o camianın içerisindeler.
İçinden var mı alabildiklerimiz? Var ama sayı çok sınırlı. Dolayısıyla bu kitleyi biz ısrarla bu bölgeye çekmek istiyoruz. Yani balıkçılık ya da diğer hobi merkezlerine. Yani nedir? Yüzücülük, dalış, kamp gibi aileyle beraber hareket edenler olursa katabiliyoruz ama şu durumda bu konuda başarı elde edemedik. Şöyle şikayetçi olunan bir nokta da var. Örnek olarak siz ailenizle beraber bugün balığa başladınız. X bir yerde balık tutuyorsunuz. Sizin yanınızda usulüne uygun olmayan bir şekilde alkol tüketiliyorsa, usulüne uygun olmayan kıyafetlerle balıkçılık yapılıyorsa, usulüne uygun olmayan bir sohbet ortamı varsa siz de o bölgeden uzaklaşıyorsunuz. Dolayısıyla o ortamın daha stabil hale gelebilmesi, daha düzgün, hijyen bir hale gelebilmesi bu ortamı daha pekiştirecektir. Keza bu ortamdan dolayı biz kadın kitleyi de başarılı değiliz bu noktada. Kadın balıkçımız yok mu? Var. Bu işte çok iyi netice alan kadın kitle de var ama biz daha çok kadını bu noktada görmek istiyoruz. Çünkü kadının olduğu noktada sohbet ortamı bir anda daha ciddiyete dönüyor. O noktada biz kadınları da buraya davet ediyoruz. Ama dediğim gibi bu ortamın biraz daha düzenli hale gelmesiyle bu mümkün olacak.
Yeni bir video serisini bitirdiniz. Peki bundan sonraki çalışmalar için bize ipucu verir misiniz? Neler yapacaksınız?
Şimdi son periyotta amatör balıkçılığa girişi çalıştık. Amatör balıkçılığa giriş daha önce balık tutan bir kitleyi belki çok cezbetmeyebilir. Yani daha önce ben iyi bir balıkçıyım zaten. Bu ekipmanı da tanıyorum, zaten kullanıyorum diyen kitleyi cezbetmeyebilir. Onların da eksik olduğu bazı bilgiler varsa onların tamamlanmasına yardımcı olur. Buradaki asıl hedef kitle kimdi? Bu işe hevesleniyor, girmek istiyor ama bir noktada takılıyordu. Onları içeri çekme hedefindeydik. Bunun için balıkçılığı tümüyle anlattık. Bir giriş videosu yaptık. Sonra ekipmanları anlattık. İşte iğnesinden, misinasından, florokarbonundan, sahte balığına, hazır takımına kadar. Ondan sonra bu periyodu bitirdik. Daha sonrasında balık tutma sahasına ineceğiz. Kimi zaman gene böyle stüdyo çekimlerimiz olacak. Sadece spesifik spin konusunu anlatacağız. L R F konusunu anlatacağız. Biraz daha detaya gireceğiz. Kimi zaman sadece tek ürüne odaklanacağız. Bizi artık tüketici de yönlendirmeye başladı. Şu ürünle ilgili video çekebilir misiniz? Bununla ilgili video çekebilir misiniz diye. Herkes için uygun olan videolara yöneleceğiz. Biraz daha spesifik konulara eğileceğiz. Kimi zaman zorlama test videosu yapacağız. Kimi zaman misinayı test edeceğiz. Sektöre hizmet olarak devam edeceğiz. Hedefimiz bu noktada. Buradaki ana amacımız bizim ürünümüzün satılması, illa bu ürünü insanların gözüne sokmak değil. Dikkat ederseniz çok az reklama yöneliyoruz. Daha çok bilgilendirme amaçlı bu videolar.
Son olarak izleyicilere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yaptığımız videolara yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi mutlaka takip ediniz ki biz bu işten güç alıyoruz. Soru ve yorumlarınız olursa da bekliyoruz. Herkese rastgele.